Where is my father?
Why don't you understand that your father is dead?
There is the blood of a Karahanli running in your veins, and it's blessed by the dynasties. Yet you still persist in calling an ordinary man father.
Bende sana ait kıymetli bir hazine var.
Aslanın sakladığı hazine oğlundur.
Senin oğlun Ali Candan. Ne? Ali Candan'ın babasıyım.
Babasının sen olduğunu biliyorum.
Polat. Benim oğlum.
Babana benziyorsun. Karahanlı iyi dostumdu. Biz de iyi dost olacağız.
Mehmet Karahanlı'nın oğlu olarak hepimizin kutsalına sahip çıkmanı beklerken sen hayatını bizi engellemeye adadın.
Karahanlı'nın öldürüldüğü mabette ben de vardım.
Karahanlı gerçek bir baron gibi bütün bölgeyi avucunun içine almayı başarmıştı Marco.